Merhaba hanımlar, Deryanın Elişi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel gösterişli bir tığ oyası yapımı anlatacağım hanımlar. Ben çok beğendim. Güzel, zarif bir model. Azıcık da gösterişli sevenler için gayet ideal bir model hanımlar. İsterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet, oyamızın yapımına başlayabiliriz. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. Bir mil başı alıp hemen yandaki tığ battıma batıyorum. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çektim. Yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç adet zincir çektim. Yandaki tığ battıma battım hanımlar. Bu şekilde yaparak bakın ara çim modelimizi yapıyoruz. Ben ara çim olarak dört tane yapmayı uygun gördüm. Siz de kendi zevkinize göre isterseniz daha sık, daha seyrek oyanın yapımını ayarlayabilirsiniz hanımlar. üç de yapabilirsiniz, iki de ya da hatta biraz daha arttırıp beş ya da altı yapabilirsiniz hanımlar. Evet, bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıma battım. Buraya bir zincir çektim. Bakın buraya küçük bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizi yaptık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çektim. Geri dönüyorum hanımlar. Evet, yaptığım ilk zincire bakın örümceğimin yanındaki ilk zincire battım ve kapattım. Burada bir yuva oluşturmuş olduk. Bir zincir çektim. Geri döndüm. Bakın yaptığım yuvanın içerisine girdim ve sabitledim ipimi buraya. Şimdi bir, iki zincir çektim. Bir mil başı aldım. Hemen yuvamızın içerisine girdik. bir, iki, bir trabzan yaptım. iki mil başı aldım. Yine yuvamıza girdik. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptık. Yine iki mil başı aldık. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptık. bir, iki, üç mil başı aldım. Yuvamıza girdik. bir, iki, üç, dört defa da çektirerek bir trabzan daha yaptık. Evet, üç mil başı aldım. dört, bu beşinci trabzanımız oluyor hanımlar. Evet, bakın beş adet trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Burada bir yuva oluşturmuş olduk. Şimdi sık iğne yaparak bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yaptım. Aşağıya indik ve yuvamıza girdim ve kapattım hanımlar. Buraya bir yaprak yapmış olduk. Yaprağımızı sabitledik. bir, iki, üç, dört, beş adet zincir çekiyorum ve kapattım. Bakın buraya bir yuva oluşturmuş olduk hanımlar. Buraya çiçeğimizi, bu yuvanın içerisine çiçeğimizi yapacağız. Yine bir, iki zincir çektim. Bir mil başı aldım. bir, iki. Buraya da aynı bunun gibi bir yaprak daha yapacağız hanımlar. bir, iki mil başı aldım. Evet, bir, iki, üç defa da çektim. iki mil başı aldım. Yine bir, iki, üç defa da çekerek bir trabzan daha yaptım. Evet, üç mil başı alıyorum. bir, iki, üç, dört defa da çekerek bir trabzan daha yaptık. Yine son olarak üç mil başı aldım. bir, iki, üç, dört defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. En son yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. Buraya da bir yuva yaptık. Evet, bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptık. Aşağıya indik ve yuvamızın içerisine girdik ve kapattık. Bu şekilde bakın yeşilimizi yapmış olduk hanımlar. Evet, bir zincirimizi çektik. Yine buraya ilk yaptığımız örümcekle aynı boyutta küçük bir örümcek yapıyoruz. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncü tığ battımızın içerisine girdik. Evet, bu şekilde bir, iki, üç adet zincir çektim. Hemen yandaki tığ battımın içerisine girdim ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil başı aldım. Evet, ara çimeni yapıyoruz hanımlar. Bir küçük trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki trabzana battım. Evet, yine bir, iki, üç zincir çektim. Bir mil başı alıp hemen yandaki trabzanımızın içerisine girdik. bir, iki. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Altından dolandım ve kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Yandaki trabzanımıza girdik. Evet hanımlar, bu şekilde ara çimimizi yapıyoruz. Ben dört adet düşündüm. Hemen iki adet çimimi de yapıp geliyorum. Evet hanımlar, ben ara çimimi tamamladım. Bakın buraya küçük bir örümcek yapıyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on adet zincir çekiyordum. Geri dönüyorum. İlk yaptığım zincirin içerisine girdim ve kapattım. Burada yuva oluşturduk. Bir zincir çektim. Geri dönüyorum ve yaptığım yuvanın içerisine girip kapattım. bir, iki zincir çektim. Bir mil başı aldım. bir, iki. iki mil başı aldım. Girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. Yine iki mil başı aldım. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım hanımlar. Evet, bir, iki, üç mil başı aldım. bir, iki, üç, pardon olmadı hanımlar. iki mil başı almışım sanırım fark etmeden. Evet. bir, iki, üç mil başı aldım. Bakın. bir, iki, üç, dört defa da çektirdim. Evet, bir tane daha üç mil başı aldık. bir, iki, üç, dört mil başa, dört defa da çekerek bir trabzan yaptık. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Altından dolandım, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Evet, sık iğne yaptık. Altı sık iğnemizi yaptık. Ortadaki yuvamıza battık ve kapattık. Bakın buraya bir yaprak yapmış olduk hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya batıyorum, battım ve kapattım. Bakın buraya bir yuva yaptık. Neydi? Buraya, bu yuvaya çiçeğimizi yapacağız. Hemen karşıya yine aynı şekilde başta yaptığımız gibi bu yaprak gibi bir yaprak daha yapıp geliyorum hanımlar ben hemen. Evet hanımlar, ben yeşil yaprağımı da tamamladım ve geldim. İsterseniz çiçeğimizin yapımına başlayabiliriz. Evet, ipimizi milimize sabitledik. Yaptığımız yeşil yaprağımızın içerisinde yaptığımız yuvamıza girdik. bir, iki, üç adet zincir çekiyorum. bir, iki mil başı aldım. Yuvamıza girdik. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptık. iki mil başı aldık. bir, iki, üç defa da çektirdik. Yine iki mil başı aldık. Bakın bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptık. Evet, iki mil başı aldım. Aynı yuvaya girdim.
bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. Buraya dört adet trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. iki mil baş aldım. Yeşil yuvama giriyorum. Evet, yine hanımlar buraya da bir, iki, üç defa da çektirerek dört adet trabzan yapıyoruz. Evet, ikinci trabzanımızı da yaptık. iki mil başı aldım. Yuvaya girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım ve son olarak dördüncü trabzanımızı da yapmış olduk hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, bakalım şöyle, hatta dokuz adet zincir çektik. Geri dönüyoruz. İlk başta yaptığımız trabzanın tepesine battık. Buraya ipimizi sabitledik. Bir zincir çektim. Tekrar dönüyorum hanımlar. Bakın burada zincirle bir yuva yapılmış oldu. Yuvamın içerisine girdim ve kapattım. bir, iki zincir çektim. Bir mil başı aldım. bir, iki defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Altından dolandım ve kapattım. Mil başı aldım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Yine mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Aynı işlemi hanımlar tekrar ediyoruz. Evet, bir, iki, üç, dört, beş. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Milbaşı aldık. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Evet, trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Milbaşı aldık. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık ve kapattık. Milbaşı aldık. Yuvamıza girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Altından dolandık ve kapattık. Evet hanımlar, bir mil başı alıyoruz. Yuvamıza giriyoruz, kapattık. Tam olarak hanımlar on iki adet trabzan, tomurcuklu trabzan yapıyoruz. Mil başı aldık, girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Trabzanımızın altından dolandık, kapattık. Bir mil başı aldık. Yuvamıza Mil başı aldık. Yuvamıza girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Evet ve kapattık. Yine bir mil başı aldık. Yuvamıza girdik. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Altından dolandık ve kapattık. Bu şekilde hemen sayalım hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve evet on iki adet trabzanlı tomurcuk yapmış olduk ve hemen buraya gelip yeşilimizin başında yaptığımız yuvanın içine giriyoruz. Girdik ve kapattık. Evet hanımlar, biz küçük bir, yani ben küçük bir hata yaptım. Burada da yine ilk trabzanımı yaparken yeşilime sabitlemem gerekiyordu. Ama unuttum. Tabi orayı da şimdi diğer çiçeğimde size yapımını göstereceğim hanımlar. Evet hanımlar, ben bu çiçeğimi e, kamera arkasında söktüm ve tekrar birleştirdim. Şimdi tekrar bir iki püf noktasını bu çiçekte de sizlere göstereyim. Bakın hanımlar, ben başlangıç ipini hep bu şekilde işleyip kaybederim. Yani aralarda kaybolur ki yakarken hani hem başında hem de sonunda bir şey olmasın isterim. Yakmak için ip olmasın isterim. Evet, iki mil başı aldım. bir, iki, üç. iki mil başı aldım. bir, iki, üç defa da çektirdim. İkinci bir trabzan yaptım. iki mil başı aldım. bir, iki, üç. Evet, son bir kez daha bakın. bir, iki, üç. Buraya bir, iki, üç, dört adet zincir çekiyorum. Bakın hanımlar, dört adet trabzan yaptım. dört adet zincir çektim. iki mil başı aldım. Buraya da yine dört adet trabzan yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben buraya da dört adet trabzanımı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz adet zincirimi de çektim. Geriye dönüyorum. Başta yaptığım ilk trabzanın bakın tepesine girdim ve sabitledim. bir, iki zincir, pardon, bir zincir çektim. Geri döndüm. Hemen yaptığım, bakın burada dokuz zincir çekmiştik ya hanımlar. dokuz zincirle bir yuva oluşmuş oldu. Onun içerisine girdim ve ipimi sabitledim. bir, iki zincir çekiyorum. Bakın bir mil başı aldım. Buradan alttan giriyorum. bir, iki. Burada göstermek istediğim yer. Evet hanımlar, bu yaprağı sabitliyoruz. Nasıl sabitliyoruz? Hemen bu şekilde bakın. Yaprağımızın içerisinden geçtik. Buraya bir zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım ve kapattım. Buraya bu şekilde yaprağımıza sabitlemiş oluyoruz hanımlar. Bir mil başı alıyoruz. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum.
Evet, kapattım. Buraya bu şekilde on iki adet tomurcuklu trabzan yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, bir mil başı aldım, yuvaya girdim. Bakın bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tığ battım, trabzanımın altından dolandım ve kapattım. on ikinci trabzanımı da yapmış oldum. Hemen yeşil yaprağımızın yanına, tepesine giriyoruz. Buraya sabitliyoruz. Bir zincir çektik ve kopartıyoruz hanımlar. Hemen. Evet hanımlar, çiçeklerimizi yaptık. Şimdi küçük pırpır yapacağız. Buraya bakın, çiçeğimizin ortasında kremle yapılmış küçük bir çiçeğimiz daha var. İsterseniz onun yapımına geçelim. İpimizi elimize aldık. Burada dört zincirle bir yuva yapmıştık. Yuvamızın içerisine giriyoruz. Kapattık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Aynı yere batıp kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Kapatıyorum. Evet. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik. Kapattık. Evet hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektik ve kapattık. Buraya bu şekilde bakın tomurcuklardan oluşan bir pırpır yapıyoruz. beş tane olacak hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci tomurcuğumuzu da yaptık ve kapattık hanımlar. Hemen kesiyorum. Ben kestim. Bakın hanımlar, işte bu şekilde oluşuyor. Ben diğer çiçeğimin de pırpırını yapıp hemen geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, ben diğer çiçeğimin de pırpırını yaptım. Bakın modelimiz bu şekilde hanımlar. Henüz ütülü bile değil, ütülendiğinde daha muntazam duracaktır. Ben çok beğendim. Gerçekten çok zarif, çok tatlı bir model oluyor. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.